Herkese merhaba. Bugün hem sağlıklı hem de çok lezzetli yeşil mercimek köftesi yapıyoruz. Öncelikle bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimeği geniş bir kaba alıyorum. Üzerine bir yumdelenip suyu sıkılmış bir adet kuru soğan ve bir su bardağı ekliyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı kimyon, nane, ayrıca karabiber, toz kırmızı biber ilave ediyorum. Son olarak ince kıyılmış maydanozu da ekleyip malzemeleri güzelce yoğuruyorum. Hamurumuz iyice kıvam sonra küçük köfteler yapıp şekil tavayı hafifçe zeytinyağı ile sonra köftelerimi arkalı önlü güzelce dışı hafif çıtır, içi ise yumuşacık oluyor. İşte besleyici, protein dolu ve doyurucu mercimek hazır. Hem pratik hem sağlıklı hem de inanılmaz lezzetli. Yanına yoğurtla ya da salatayla harika gidiyor. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.